Sektörel Analiz Programı'ndan merhabalar efendim. Tuzla TV'deyiz ve bugünkü konumuz Network Marketing. Efendim çok önemli bir konuğumuz var bu konuyla ilgili. Yasemin Kaboğlu, kendisi Network Marketing ve kişisel gelişim alanında bir girişimci. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyalım hemen.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle beni buraya davet eden Sevda Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Çünkü o girişimci kadınların sesi, girişimci kadınların gücü. Ben kendimden kısaca bahsedeyim.
Lütfen.
Giresun'un küçük bir ilçesi olan Yörle'de yaşıyorum. Evliyim, iki küçük kız annesiyim. Normalde benim hikayem bundan 15 yıl önce başladı aslında. Şu anki çalışmış olduğum dükkanda bir giyim mağazada satış elemanıyım. Şu anki mağazamda işe başladım. İşe başladığım zamanlarda bir evlilik arifesindeydim aslında. Ne yapabilirdim? Kendime bir ek iş arıyordum. Zaten sabahtan akşama kadar bir dükkandaydım. Ve evlendikten sonra da bazı şeylerin zorlaşacağını biliyordum. Kendime bir ek iş arıyordum. Eşimin çok güzel bir mesleği var, bir sanatı var. Kendisi demir doğrama üzerine çok güzel bir sanatı var. Her yerde kendine ek iş bulabiliyordu. Ben ne yapabilirim diye sorarken hiç ummadığım bir yerde, ummadığım bir şekilde çok farklı bir sektörle karşılaştım. Bir davete konuk edildim. O davete de sadece birilerine yani ayıp olmasın diye gitmiştim aslında. Hayatta bazen fırsatlar çıkar karşımıza. Bizim bunları bakmakla görmek arasındaki fark da gizlidir. Ben o fırsatı bakmamıştım, görmüştüm.
Nasıl bir ortama davet edildiniz?
Büyük bir seminere davet edildim. Çok güzel bir kutlamaydı aslında. Birileri bu işin içerisine girmiş ve orada kariyerler almış ve bunun bir kutlaması vardı. Çok etkilendim. Aradığım iş bu dedim, yapabilirim dedim. Yani hayatımı değiştiren işle karşılaştım orada.
İş neydi?
Network Marketing sektörüyle karşılaştım.
Evet.
Network Marketing nedir? Kısaca onun da açılımını yapayım size. Network Marketing eşittir doğrudan satış sektörü, o da eşittir tavsiye ticareti. Açılımlarını yaparsam, öncelikle üzerimdeki ceketten örnek vereyim.
Evet.
Ben bir giyim mağazasında satış elemanı olarak çalışıyorum. Bugün bu ceket tekstil fabrikasında 100 liraya üretiliyor, öyle değil mi?
Evet.
100 liraya çıkan bir ceket toptancılara gönderiliyor. Ana toptancı, ara toptancı, sonra perakendeci. Yani benim dükkanıma gönderiliyor. Bitiyor mu? Hayır. Son kullanıcı. O kim? Müşteri. Son kullanıcıya geçene kadar 100 liraya üretilen bir ceket ne oluyor? Belki 700 liraya, belki 1000 liraya alınıyor. Aradaki toptancılar herkes kar marjını koyduğunda son kullanıcı ne yazık ki ürünü pahalı bir şekilde alıyor. Network Marketing diyor ki ben ürünümü kaliteli bir şekilde üretirim.
Bu hizmeti sana sunarım. Sen de diyor aradaki toptancıları diyor ortadan yok eder. Direkt diyor sizinle irtibata geçerim.
Yani direkt satış siz yapıyorsunuz.
Ve evet.
Nereden yapıyorsunuz?
Nereden yapıyoruz? Türkiye'de şöyle söyleyeyim, şu anda dünyada network marketing ağı altında çalışan 2000'in üzerinde şirket var. Ben iki şirketle çalışıyorum. Şirketimiz Türkiye'de, ürünlerimiz Kore'den geliyor ve Kore'de üretildikten sonra Ankara'ya geliyor, paketleniyor ve şu anda dünyanın birçok ülkesine gönderim yapılıyor. Biz ürünlerimizi bu şekilde alıyoruz ve toptancı zincirinde olmadığı için fabrikadan daha uygun alıyoruz. Hatta %50 indirime varana kadar indirimli bir şekilde alıyoruz. Diğer bir tabirle tavsiye ticareti dedik. Bugün hayatımızda aslında kişi kendisi bir reklam. Öyle değil mi? Ben ceketimle, eşarbımla, ayakkabımla, evet imajımla aslında sektörlerin reklamlarını yapıyorum.
Evet. İmaj.
Bugün ben Giresun'dan İstanbul'a geldim. Size desem ki şöyle başımı dinleyebileceğim, nezih kahvaltımı yapabileceğim bir yer var mı desem, bana İstanbul'da bir yer söylersiniz, öyle değil mi?
Evet, evet.
Ben sizin bana tavsiye etmiş olduğunuz yere giderim çünkü sizi tanıyorum, güveniyorum. O restoranta gittim kahvaltımı yapmaya, yedim, içtim, karnımı doyurdum. Oraya 1000 lira gibi bir masraf ödedim. Bunun karşılığında siz ne kazandınız?
Ne kazandım? Komisyon olarak bir şey mi vermeniz lazım?
<laughs>
Verdiğinizi varsayalım, ne kazanırım?
Yani tavsiye, siz orayı bana tavsiye ettiniz. Ama o restoran sizin beni oraya gönderdiğinizi bilmiyor.
Evet, evet. Aslında reklamını yaptım.
Evet, reklamını yaptınız fakat hiçbir şey kazanmadınız.
Hı hı.
Network sektörü diyor ki aslında siz diyor her şeyinizi reklam yapıyorsunuz. İşte gittiğiniz kuaförleri, gittiğiniz restorantı, izlediğiniz dizileri, filmleri dahi reklam yapıyorsunuz. Ama karşılığında hiçbir şey kazanmıyorsunuz.
Peki siz bunu internet üzerinden mi yapıyorsunuz?
Evet, biz bunu internet üzerinden yapıyoruz. Network marketing diyor ki sen diyor çok güzel reklam yapıyorsun, tavsiye ediyorsun. O zaman diyor arkadaşlarına, dostlarına beni tavsiye et. Ben de diyor size çok ciddi gelirler sunayım.
Peki bu kadar geniş çevreniz var mı veya oluştu mu bu süre içerisinde? Hedef kitleniz kimdir? Bu kitle nasıl oluşuyor? Biraz ondan bahsedelim.
Tamam, şöyle söyleyeyim. 14 yıldan bu yana bu yolculuğun içerisindeyim. İş çok güzel fakat benim için kolay oldu mu? Biraz da o kısmına değinmek istiyorum. Ben çok zor bir yola girdim aslında. İşi dinledim, çok güzel. Bir tarafım diyor yaparsın, diğer tarafım diyor ki saçmalama Yasemin, hayatta yapamazsın. Çünkü neden? Karadeniz küçük bir yerdir. Ben Giresun'da yaşıyorum ve köyde büyüdük aslında. Ben babaannemle büyüdüm. Çok bastırılmış bir toplumda büyüdük. Ben kalabalık bir ailenin tek kızıydım.
Evet.
Benim orada arkadaşlarım yoktu. Hele bir kiraz ağacımız vardı bizim. O kiraz ağacını geçince babaannem başlardı hemen nereye gidiyorsun çabuk geri gel diye. Ama o kiraz ağacının arkasında benim için çok farklı hayatlar vardı. Çocukların sesleri gelirdi. Yani güldüklerini duyardım, oynadıklarını duyardım. Yüksek bir yere çıkardım. Onları oradan izlerdim. Bu benim kişisel gelişimimi çok kötü etkiledi aslında. Ailem bana iyilik yaparken bir yandan benim içime kapanık büyümeme, hayatı içimde yaşamama vesile oldu. Bu sektör, network marketing aslında Bir ticaret sektöründen ziyade kadının, kişinin kendini fethetme, kendini öğrenme, içindeki o başarılı gücü, başarılı kadını ya da o girişimciyi dışarı çıkarma sanatı. Çünkü zor bir yol var. Yollar dikenli, ağaçlı, geçit vermiyor, dar. Benim yıkamadığım duvarlarım vardı. Yani network marketing çok güzeldi ama burayı yapabilmen için bakıyordum kadınlara, başaran kadınlara, sahnelere çıkıyorlar, eğitim veriyorlar. Ben yapamam dedim. Evet çok güzel, çok heyecanlandırdı beni ama yapamama korkusu beni sardı. Biz bize bu işi tavsiye edenlere, bize bu yolda örnek olanlara sponsor deriz. Çok başarılı bir sponsorla tanıştım bu sektörün içerisinde. Bana dedi ki, anlattım hikayemi. Yasemin dedi, senin dedi gelişmen için kitap okuman lazım.
Evet.
Ben lise mezunuyum. Kitap okumayı çok sevmem. Yani hep inanın kitapların ortasında uyuyakalmışımdır ve vazgeçmişimdir okumaktan. Kişisel gelişim kitapları tavsiye etti bana. O ay bir kitap aldım. Gerçekten kitap beni anlatıyordu bana. Sonrasında insanlara bu işi anlatmaya başladım. Hadi başlayalım dedi sponsorum.
Şimdi isterseniz Tuzla TV izleyenleri biraz daha anlasın diye bu işe nasıl başladınız? Yani evet başladınız, başarılısınız o belli.
Hı hı. Evet.
Tam olarak nasıl başladınız? Yani sponsor buldunuz, sonra bilgi edinmeye başladınız.
Hı hı. Şimdi o toplantıya katıldım dedim ya davete.
Evet.
Oradaki kişiye dedim ki ben bu işi yapmak istiyorum.
Evet.
O zaman dedi Yasemin seninle görüşelim. Yapmak istiyorum ama insanoğlu olumsuza çok odaklı. Birkaç kişiye bu işten bahsettiğimde bana dedi ki o işler boş işler. Yani orada kimse para kazanamıyor. Birkaç da örnek gösterdiler. Dedim ki tamam Yasemin sen bir rüya gördün. Bu senin yapabileceğin bir iş değil. Çünkü diyorum ya beynim daha çok negatif odaklı. Bugün yapılan bir araştırmada 100 kişiye sormuşlar bu nasıl iş diye. 99 evet demiş. O 100. kişi demiş ki hayır bu iyi bir iş değil. Sizi dolandırırlar dediklerinde o 99 kişi 100. kişinin dediğine inanıyor. İnsan beyni o kadar negatife odaklı. Ben sponsor buldum. Dedim ki abi bana zor bir yolculuk biliyorum ama yapmak istiyorum. Hayallerim var, hedeflerim var. Bana yapmam gerekenleri söyledi. İlk az önce söyledim ya kitaplardan başlayacağız dedi.
Evet.
Tamam baskın bir toplumda büyüdün, bir ailede büyüdün. O zaman kendini geliştirmen gerekiyor. Engellerini yıkabilmen için kitap okuman lazım. İnsanlara gidiyorum, kitaplarımı aldım. Her ay bir eğitim programına dahil oldum. Bir kitap, bir CD geliyordu. İlk kitap çok hoşuma gitti. O kitabın enerjisiyle insanlara gittim. Anlatmaya başladım. Ona gidiyorum, hayır alıyorum. Buna gidiyorum, hayır alıyorum. İşte kimisi diyor ki bu boş iş. Kimisi diyor ki kızım bu işlere girme dolandırılırsın. Herkesten bir negatif söylenim aldım. Çünkü Karadeniz küçük yer. Herkes herkesi tanıyor. Sokağa çıktığında illaki bir akrabanı, bir arkadaşını görüyorsun. Ben akşam olunca elimde laptopum olurdu. Bir elimde çantam olurdu.
Toplantılara giderdim. Yolda görenler bana illaki biraz söylerlerdi.
Evet.
Sonrasında ben çok olumsuzluklarla karşılaşınca sponsoruma dedim ki ya abi ben bu işi yapamayacağım. Hani bana göre değil çünkü kaldıramıyorum.
O sırada yapmaya başlamış mıydınız?
Evet başlamıştım.
Evet.
İnsanlara gidiyordum, anlatıyordum, ürünlerden bahsediyordum. Herkes biliyordu ürünleri ama işin iş kısmına inanmıyorlardı. İnanmadıkları için beni de aşağıya çekmeye çalışıyorlardı. Sponsoruma dedim ki abi olmuyor bu iş. Ben dedim vazgeçiyorum. Dedi ki Yasemin kitap okumaya devam et. O ay çok güzel bir kitap geldi. Aslında benim başladığım an, o andan itibaren oldu.
Ne anlatıyordu o kitapta?
Kitap aslında bir insanın yazar o kitapta kendi hikayesini anlatıyor aslında. Kitapta bir hikaye var. Ben de anlatmak istiyorum. Ufak bir hikaye. Bu kitabın içerisinde kendi adıyla aynı ismi taşıyan bir hikaye. Altına bir metre kala. Bir amca yeğen var. Bu amca yeğen yıllarca zengin olma hayali kuruyorlar. Zengin olduktan sonraki hayallerini gerçekleştirmek için hangi ülkede altın madeni varsa o ülkeyi araştırıyorlar. Bir gün duyuyorlar ki bir ülkede çok güzel, çok büyük bir altın madeni var. Kazma, kürek alıyorlar, o ülkeye gidiyorlar. O ülkede de bir marangozcu var. Marangozcu da yıllardır altının doğada nasıl bulunduğunu, nasıl işlendiğini, bulunduktan sonra nasıl elde edileceğini araştırıyor. O iki amca yeğen o madene gidiyorlar. Günlerce, aylarca, yıllarca kazıyorlar. Fakat hiçbir altına rastlayamıyorlar. En sonunda pes ediyorlar. Diyorlar ki biz en iyisi paramızı kurtaralım. Bu madeni satmaya çalışıyorlar. Bu marangozcu bu madeni alıyor. Sonrasında marangozcu madeni aldıktan sonra bu amca ile yeğenin bıraktığı yerden sadece ve sadece 1 metre kazıyor. Ve 1 metre sonrasında dünyanın en zengin altın madenine ulaşıyor. Yani bu hikayeyi de devamında ben bu kitabı okuduğumda şunu öğrendim. Hayatta her ne olursa olsun asla vazgeçmemeli. Karşına engeller çıkacak, duvarların olacak ama bunları yıkabilme gücüne sahip olacaksın.
Şimdi siz vazgeçmediniz. Sonraki aşama, evet.
Ben o kitaptan sonra kendimle oturdum. Bazen insan kendiyle oturup toplantı yapmalı baş başa. Dedim ki Yasemin bu saatten sonra her ne olursa olsun vazgeçmeyeceksin.
Dönüş yok.
Dönüş yok, ölüm var dönmek yok. Ben o günden sonra bütün olumsuzluklara karşı duvarlarımı yıktım. Her ne olursa olsun yoluma devam ettim. Çok kısa bir zamanda ekip kurmaya başladım. Birileri bana evet dedi. Evet dedikten sonra tabii başladım.
Bu arada hiç satış yapıyor musunuz?
Dedim ya bir ek gelirim olsun diye. Ben işte ürün satıyorum, inan elektrik faturamı ödüyorum. Ürün satıyorum, market ihtiyacımı karşılıyorum.
Bu süre içerisinde bir çevre oluşturdunuz muhtemelen.
Tabii bu süre içerisinde bir çevre oluşturduk. İnsanlar yavaş yavaş bizi tanımaya başladılar. Bir ekip oluşturuyoruz. Burada biz organizasyon kuruyoruz. Eğer çok ciddi gelirler kazanmak istiyorsanız Network size 3 şekilde bir gelir kapısı sunuyor. Birinci gelir kapısı diyor ki sen istersen fabrikadan bu ürünleri indirimli al, %50 indirimli al.
İkinci gelir kapısı indirimli almış olduğun ürünleri satışını yaparak bir gelir elde et. Üçüncü gelir kapısı ise işte burası size zenginliği vaat ediyor. Burası size hayallerinizi vaat ediyor. Gerçekleştirmek olduğunuz hayallerinizi vaat ediyor. Bir organizasyon kurun diyor. Bir ağ oluşturun ve bu ağla beraber dünyaya, Türkiye'ye kendi adınızı duyurun. Ben organizasyon kısmındayım.
Ne satıyorsunuz siz?
Şu anda ne satıyoruz? Ben iki tane network firmasındayım. Birinci network firmam bir Türk firması. Yani şöyle söyleyeyim, ev bakım ürünleri, temizlik ürünleri, kişisel bakım, kozmetik, aslında genel tüketim ürünleri bunlar. Ama şu anki bulunmuş olduğum firma, her ikisini de yapıyorum dedim ya, şu anki bulunmuş olduğum firma sağlık medikal ürünleri üzerine. Burada da çok farklı bir hikayem gelişti aslında. Ben network yapmaya devam ederken ekipler kurdum. 8 sene bir Amerikan firmasında çalıştım. Şu anda hala çalışmakta olduğum bir Türk firması ve bir doktorun firmasında çalışıyorum. Sonrasında da bu medikal sağlık ürünleriyle tanıştık. Bununla hikayem, eşim dedim ya demir doğrama kaynakçı.
Evet, evet.
Sırtının sol tarafında bir çökme oluştu. Bir gece bir ağrıyla uyandı ve o ağrıdan sonra hiçbir zaman hayat eskisi gibi olmadı. Biz doktorlara gittik. Doktorlar ona sadece mesleğini bırakması gerektiğini söyledi. Sonrasında iğne ilaç kullanıyoruz fakat hiçbir sonuç alamıyoruz. Bir akşam İstanbul'dan bulunduğum ilçeye gelen bir arkadaşım, sağlıkçı bir arkadaşım bana ürünlerden bahsetti. Dedi ki Yasemin beni tanıyorsun, ben de bir tansiyon hastasıyım. Ve yıllardır dedi ilaç kullanıyorum. Öyle dedi ürünlerle karşılaştım ki dedi, sağlığına dedi, eşinin dedi sağlığına bu ürünlerle fayda bulacaksın. Çantasından bir ürün çıkardı bana. Bir bant şeklinde transdermal, terapötik sistemler. Aslında sağlıkta yıllardır uygulanan bir sektörmüş.
Evet.
Fakat biz bilmiyoruz. İnanın çok emin olamadım. Eşime anlattım. Eşim dedi ki ya ben o kadar iğne ilaç yedim. Bana dedi fayda etmedi. Bu mu dedi fayda edecek? Sonrasında dedim ki ona ya ne kaybederiz? Bir al, kullan.
Medikal ürünü aldınız, kullandınız ve gayet tatmin oldunuz, başarılı oldunuz. Sonra siz bu medikal ürünün bayine mi ulaştınız?
Ben bu ürünlerle karşılaşınca yıllardır beraber çalıştığım sponsorumu aradım. Ayşegül Bektaş'ı aradım. Dedim ki abla böyle böyle dedim ürünler var. O bana daha öncesinde kendisi kuafördü. Daha öncesinde kuaförlük mesleğindeyken bir öğretmen tavsiye etmiş ona. Ben de aldım, kullandım. Bel fıtığıma dedi iyi geldi. Ayak ağrılarıma iyi geldi. Yasemin ben de şu anda bu sektörü araştırıyorum. Bu sektörün içine girelim dedi. Sonra biz araştırdık, distribütörlük aldık bu şirketten ve ben eşime kullanmaya başladım. Ve biz inanın aylarca doktor doktor gezdik. Fayda bulamadığımız ürünlerden eşim 2 hafta içerisinde bir nebze de olsun ağrısını geçirmeye fayda etti. Ve şu anda bu anlattıklarım 2,5 sene önce transdermalle tanışma sürecim.
Biz eşimle bu ürünleri kullanmaya başladık. Sonrasında eşimin sırtında onay aldıktan sonra kolumda bir sinir sıkışması var. Ara ara ağrı vuruyor. Dedim ki eşimin sırtına fayda eden benim kolumda da fayda eder. Küçük bir parça kestim, koluma yerleştirdim. Ve ondan sonra inanın 24 saat içerisinde o ağrının yavaşça elimden kaybolduğunu kendim gözlemledim. Sonrasında bacağımda bir menisküs vardı. Namaz kılarken ayağa kalktığımda dizimi kıramıyordum. Yani bükük duruyordum. Yoğun da bir iş tempom olduğu için giyim mağazasında çalışıyorum satış elemanı olarak. Sürekli ayaktayım. Merdiven çıkarken zorlanıyorum. Dedim ki bu bant diğer yerlerde işe yaradıysa ayakta da işe yarar. Ben bunu dizimde kullanmaya başladım. Ve başladıktan 2 ay sonra çok düzenli kullandım. Nasıl bir antibiyotik düzenli kullanıyorsanız bu ürünleri de düzenli kullanmak zorundasınız. 2 ay gibi kısa bir sürede ayağımda ağrıdan eser kalmadı.
Sonra satmaya karar verdiniz.
Sonrasında dedim ki ben eşim, yani çünkü eşimin yaşam kalitesi inanılmaz derecede arttı. Neden dedim bu insanları başkalarına, bu ürünleri başka insanlara tanıtmayalım? Çünkü bu bana bir görev. Çünkü annem hasta, abim hasta, kardeşlerim hasta, çocuklarımın vitamin düşüklükleri var. Bunlar takviye gıdalar aslında. Takviye gıdalar nedir? Sağlıklı üç şekilde biz ilacı vücudumuza alırız. Ağız yolu, damar yolu ve deri yolu. Ağız yoluyla aldığımız ürünlerden ne yazık ki sadece %30 fayda görebiliyoruz. Damar yolu bir ne gerekir? Bir sağlıkçı gerekir bize damar yolu açması için.
Evet.
Her zaman damar yolu alamayacağımız için en etkili ve en hızlı çözüm bant teknolojisi.
Deri yolu.
Deri yolu. Deri yoluna ürünü yapıştırıyorsunuz. Kılcal damarlar vasıtasıyla, gözenekler vasıtasıyla ana damara ulaşıyor. Ana damardan doğru da kana karıştığı için hızlı bir şekilde iyileşim sağlıyorsunuz. Yani sindirim sistemiyle değil, dolaşım hızıyla vücudumuza aldığımız için hızlı bir şekilde iyileşim sağlıyor.
Şimdi bu medikal ürünü satmaya başladınız.
Evet.
Şöyle çok iyi anladık. Başarılı olmuşsunuz muhtemelen bu konuda.
Hı hı.
Siz bunu nerede satıyorsunuz? Nasıl satıyorsunuz? Burada network marketing nasıl başlıyor?
Burada network marketing siz distribütör olduğunuz anda başlıyor. Şirketle kişisel bilgilerimizi veriyoruz şirkete. Yani nasıl bir Trendyol'dan alışveriş yapıyorsanız, yani internet kanalından alışveriş yapıyorsanız ad, soyad, e-mail istiyor genelde. TC, hani kurumsal bir yer olduğu için para da kazanıyorsunuz. O yüzden TC muhakkak olması gerekiyor. Bilgilerimizi şirkete verdiğimiz anda şirket bizim adımıza bir sayfa açıyor. İşte Yasemin Kaboğlu adına bir sayfa. Ben bütün sayfa işlemlerimi o sayfadan yapıyorum. Distribütörlük verdiğim arkadaşlara da aynı şekilde kendi adlarına bir sayfa açılıyor. Bütün işlemleri oradan yapıyorlar. Şirket bize bir kod numarası veriyor. Bizi o kod numarasından tanıyor.
Sistemden zaten bir takibe alınıyoruz. İşte Yasemin Kaboğlu bu ay ya da bu hafta içerisinde nasıl bir çalışma yapmış, hangi ürünleri almış, tavsiye etmiş, ekibine kimleri dahil etmiş. Şirket bir haftalık bir süreç değerlendiriyor bize. O bir haftalık süreçte biz ne yaptıysak bize ona göre gelirler sunuyor.
Satış kitlesi size nasıl ulaşıyor?
Şöyle söyleyeyim, aslında satış demeyelim de biz burada tavsiyeden gidiyoruz.
Evet.
Çünkü benim asıl satış kısmım diğer network'üm, ürün network'üm. Ama ben inanın burada da çok büyük bir fırsat çıktı karşıma. Hani bu ürünleri satmak amaçlı girmemiştim. Sadece eşimin sağlık problemlerini düzeltmek için girmiştim. Bir gün sponsorum beni aradı. Bakın orası çok ilginç. Dedi ki Yasemin dedi, sayfandakileri prim dokümanına baktın mı? Dedim ki abla o nedir, bakmadım. Bir bakar mısın dedi. Bana gösterdi sayfadan nereye gireceğimi. Ben o arada arkadaşlarıma tavsiye ettim bu ürünleri. Migren hastası arkadaşım var, vertigo hastası arkadaşım var, varis problemi yaşayan arkadaşım var. Hatta eşi şeker hastası, tansiyon hastası olan arkadaşlarım var. Arkadaşlarıma bu ürünleri tavsiye ettim. Sistemden de her birinin alışverişini yaptım. Sayfama baktım sponsorumun dediği gibi ve ben 10.000 lira gibi para kazanmıştım.
Evet.
Hiç farkına varmadan. Sadece tavsiye ettim. İnsanlara sistemden distribütör olarak ürün almasını sağladım ve farkında olmadan para kazandım. Sponsoruma dedim ki bunun dedim network kısmı nasıl oluyor abla? Öğretebilir misin dedim. Sağ olsun eğitimlere dahil etti beni. Eğitimlerine katıldık. Kendim Giresun'daydım. Bugün Giresun İstanbul arası 17 saatliktir. Bu işi yaparken biraz bedel ödemek gerekiyor. Gerek maddi olarak, gerek kendinizden, çocuklarınızdan, eşinizden fedakarlık etmeniz gerekiyor. Yani hiç kimse, yani şöyle de bir gerçek var. Bakın network fedakarlığı sever. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Bizim toplumumuz fedakarlıktan yoksun biraz. Çünkü her şeyim yerli yerince olsun, çocuklarım annesiz kalmasın, evimin düzeni aynı kalsın.
Evet.
Evet, benim de evimin düzeni aynı kalmalı ama bizim bir hayalimiz var.
Network marketing. Yani sizin hikayeniz ve network marketingi böyle birkaç cümleyle programımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Evet. Tamam.
Anlatmak gerekirse siz takım denemeler ve yanılmalar ve eğitimler sonucunda başarılı olmuşsunuz.
Evet. Evet.
Böyle birkaç cümleyle izleyicilerimize bir girişimci olarak anlatabilir miyiz?
Tamam.
Artık yavaş yavaş toparlamak babında.
Tamam. Network marketing aslında size hayatı tanıtır. Network marketingle siz kendinizi keşfedersiniz. Evet, iş bir ticaret olarak görünebilir ama aslında kişinin başarıya giden bir yolculuğudur. Hepimizin hayalleri var. Ama küçük bir maaş rakamlarıyla çalışıyoruz. Ben kendim bir asgari ücretli çalışanım. Ama bir asgari ücretle hayallerimi gerçekleştiremem. Herkesin bir ek gelir yapmaya ihtiyacı var. Eğer bir ek gelir aramak istiyorsanız, sizler de hayallerinize kavuşmak, hedefleriniz varsa eğer network marketing Kadın olsun, erkek olsun, çalışan olsun, ev hanımı olsun sizden hiçbir sertifika istemiyor, hiçbir belge istemiyor. Yapmanız gereken tek şey kendinize ve ürünlerimize inanmak. Sadece yola çıkın. Sadece yola çıkın.
Yola çıksın vatandaşlar ama nasıl çıksınlar? Bir de bir cümleyle onu da şey yapalım. Yani bunu nereden bulacak insanlar network marketing? Evet var ama nereden başvuracaklar? Nasıl bu girişimciliğe başlayacaklar?
Bugün sosyal medyalarda gerek YouTube olsun, gerek Instagram olsun, işte Twitter'lar olsun, TikTok'lar olsun network marketing firmalarıyla dolu. Herkes aslında şu anda bu sektörün içerisinde araştırıyor, giriyorlar, para kazanıyorlar. Ama gerçekten iyi bir sponsorluk hattıyla girmek istiyorlarsa, ya inanın şöyle diyeceğim, beni bulabilirler. <laughs> Çünkü ben 14 yıllık bir yolculuğumu anlatıyorum size şu anda. Network marketing sadece yapmaya karar versinler. Ben ek iş yapmak istiyorum dediklerinde, inanın yola çıktıklarında sponsor olarak Yasemin Kaboğlu adresini verebilirim. Oradan biz insanlara zaten yol gösteriyoruz. Hani dedik ya sponsorlar yol gösterendir. Çünkü biz onlardan önce yola girdik. Yolun zorluğunu biliyoruz. Nerede ayaklarına taş değecek biliyoruz. Biz onlara öncülük ediyoruz zaten. Yapmaları gereken beni bulmak ya da diğer network firmalarıyla uğraşan arkadaşları bulmak.
Son sorum, ayda ne kadar kazanıyorsunuz? Size nasıl ulaşabilirler?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben iki sektörle çalışıyorum şu anda. Bir önceki network firmamla 5 seneye aştım. Orada hatta vergi mükellefiyim. Eşime 0 kilometre araba aldım diyebilirim. İnşallah en yakın zamanda ben de kullanırım. Yani asgari ücretin kat ve kat üstü diğer firmada kazandım. Şu anki sağlık sektöründe kazandığım ise haftalık kazancımız var. Bilmiyorum rakam söylesek mi? Çok yakın bir zamanda.
Söyleyin, söyleyin. Böyle
Bu firmada sağlık medikal ürünlerinde bulunduğum şirkette 6 aylık bir şirket zaten ama bunun öncesinde 2,5 sene önce farklı bir transdermal ürünler sunan şirkette çalışıyordum. Şu anda 6 aylık bir firmadayım. Ben de burada yeniyim. Bir haftada 3 kariyer birden atladım ve 100 bin liranın üzerinde bir prim aldım.
güzelmiş. Size nasıl ulaşabilirler?
Bize nasıl ulaşabilirler? Instagram hesabımdan Yasemin Kaboğlu Official adresinden bana ulaşabilirler. Yine oradan Instagram'dan yazdıklarında zaten telefon numaram da vardır. Her türlü sosyal medyadan bana ulaşabilirler.
Evet. Peki efendim, çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Yasemin Kaboğlu bugün konuğumuzu. Network Marketing bir başarı hikayesini dinledik, izledik. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum bana öncülük olduğunuz için, sesimi duyurabildiğim için. Gerçekten kadının, yani güçlü kadınların arkasında güçlü insanların ihtiyacı var. İnşallah bir nebze kadının hayatına dokunmak isterim. Dokunmuşumdur da. Çünkü başarı gerçekten tek başına olan bir şey değil. Destekli oluyor, yanında güçlü oluyor. Benim en büyük gücüm, en büyük desteğim sevgili sponsorum Ayşegül Bektaş'tır. Ekip arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Ekibimde o kadar başarılı kadınlarım var ki her biri benim için çok değerli. Her birinin benim gibi hikayeleri var. Emin olun birçoğu kendi ayakları üzerinde durmak isteyen ev hanımları.
Teşekkürler. Yolunuz daha da açık olsun. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.